Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hiç güzel bir şey yapmıyoruz. Banlandı benim bildiğin gibi hesabım. Bakın şunda. İlk önce ben bu adam düşündüm. Bununla ben dislike atın falan diyecektim ama yayınlamamışım ilk. Adam sinirden D C'sini verdi bana. <laughs> Yorumlarda verdi bile. Yani komik diyorum da aslında o kadar komik bir şey yok ortada. Çünkü benim hesabım gitti. Şöyle göstereyim. Bakın şu anda yedi kişi izlemiş. Daha birkaç yalan değil yani, buna gidip de yalan haber lan bu. Dislike atmayın. Gerçekten bu da ikinci hesabım. Görev. Ya bunu da banlarsa artık ama o yani şimdi bulurum onu, sonra bulduktan sonra yani onu ben her türlü bulacağım onu. Onu ben biliyorum. Neden? Çünkü Roblox'tan bulurum. Telefon numarasından bulurum. Ayrıca bir şeylerden bir şeylerden bulurum ben bunu. En çok nerede bulurum onu söyleyeyim. Yani bir saniye. Ee, neydi onu unuttum. Neyse. Bir şeylerden bulurum. Tabi inanmıyor lan bulamazsın diyorsa ha, yani bulurum. Hadi yani yüzde bir ihtimalle bulamadım diyelim. Adamı kendi hesabımı banlarım. Banlayabilirim çünkü kendim ben o hesapta hack, hack, hack açmış insanım yani. İki günlüğüne ben hack açtım, kapattım. Yani çok da açmadım ben. Ki hala kullanmıyorum iki günlüğüne. Bunu ben gidip de hadi o hesabım diyor ki seni bilmiyorum, tanıyamıyorum derse ben onu diyeceğim ki ayrıyetten. Ben o hesapta hack açtım, Robux çektim kendime falan filan diyeceğim. Peki, tabii ki de Robux çekmedim, normal oyunlarda yaptım, bu da iki günlüktü. Yani adam da banlar artık onu. Ben hem öteki adam bana inanır ama herhangi bir şeyden adamın hesabını bulamaz. O hesabı kopyalar, bana geri veren onunkini banlar yani. Olay böyle. Tabii ki de en para cezası da yer bu. Bu kişi bulunsun, para cezası da yer yani. Her türlü bulunur bundan sonra. Para cezası yer. Bunu bu para cezası yememesi istiyorsa bana şu anda hesabını versin. Başlıkta scammer banlanacak yazacağım. Eğer verirse banlanmayacak. Tabii bu küfürcü arkadaşımız bana küfür yazmış zaten. Eğer beni arkatıp kabul ettiyse, küfür yazdıysa o ben değilim. Yani gidip de tüm videolarıma dislike atmayın. Öyle bir yani şeylik yapmayın. Çünkü zaten çektim çalındı çalındı, adamın ne yapacağı belli olmuyor. Bana bir arkadaşımız ulaştı zaten, söylüyor ki abi küfür. Ben yazmıyorum. Çalındı. Yani orada çalındı.
Ben ilk başta yarın düzelir diyordum. Sonra bir yandan çalındı. Yarın düzelir diyordu. Adamı sonra adam abi galiba hesabın çalındı diyor. Sonra ben bunun ardına acaba o mu çaldı diyorum. Sonra mümkün olamadığını düşünüyorum. Sonra e, mümkün olduğunu görüyorum. Çünkü babam beni arıyor ve yani benim Gmail bir şey bir şey oldu, çalındı falan diyor. Tabii ki de bunu çalanın ismi de yazıyor orada. Yani ya yazıyordu. Yani yani eğer vermez şu anda bana şifremi şifremi geri vermezse her türlü onu burada banlayacağım. Scammer banlanır. Sıkıntı yok. Yani bu da benim çarım. Çarım benim. Güzel çarım. Anladınız mı? Eğer bak bu scammer ya <laughs> yalan atma lan diyor. Tamam, banlanırsa görüşürüz yani. Ben gidip de ver, ver vermezsem banlarım yani. İnanmıyorsan görürsün. Banlarım yani. <laughs> Burada komik böyle reklamlar da oldu. Şu anda nasıl gülüyorsun abi? Benim hesabım çalınsa gülemem diyorsun. Bu arada benim hesabım değerli bir hesap. iki bin on altıda kurmuş bir hesap. Ve dedi ki bir Robux yatırdım. Yani gidip de bunu söylediğim için vermeye belki bana para cezası yer. Tekrar söylüyorum, para cezası yer gerçek açıdan da onu söylüyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Çalındığı için deli gibi like ve deli gibi abone gelsin. Hepinize görüşürüz. Bay bay.